Evet arkadaşlar, Gezen Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Minecraft'ın yeni sürümü olan e, sıfır nokta on dört nokta sıfırı tanıtacağız. E, normalde e, Minecraft isterseniz göstereyim. Google Play Store'da. Şimdi şuraya bir geçelim. Minecraft normalde şu an yüklemişim, unuttum. Ee, on dört lira, on beş lira. Ee, on beş liraya veren e, yani ne diyeyim artık, on beş lira verilmez bir oyuna da, yani güzel bir oyun diyeyim size. Biz bunu internetten yüklüyoruz A P K olarak. E, oyun e, Minecraft değişiyor mu bilmiyorum ama aynı olarak geri dönüyor diye biliyorum. E, hatta on dört nokta sıfır ile e, sıfır nokta on dört nokta sıfır ile bir video çekmiştik. E, Minecraft Seed ve End, End Portal diye bir şeyimiz vardı, videomuz. Onu da izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. E, Minecraft'ı inceleyelim biraz. Girelim on dört nokta sıfıra. Evet, şöyle. Evet, gördüğünüz üzere Android Oyun Club işte böyle yazıyor. Böyle. İşte gördüğünüz üzere on dört nokta sıfır yazıyor köşede. Değişik olarak dünya işareti var. Mesaj, mesaj var üzerinde. Buna tıkladığınızda değil. İşte Optimus değişmemiş, aynı. Skin zaten aynı. Gördüğünüz üzere işte açıyorsunuz. Böyle işte. Bunları için dört lira istiyor. Bunda şeyini vermiş olalım. dört lira yani arkadaşlar şuna. Şuna dört lira verenin aklı yoktur diyeyim ben size. Ben şu, şu skin'i seviyorum. Ee, işte öyle. Ee, değişik bir şey yok. İsterseniz Creative'deki şeylere bakalım. Neler yenilikler. Evet, şu an giriyor. Evet arkadaşlar. Girdi, girecek. Evet, girdi. Böyle bir yerde doğduk. Doğmamıza önem vermiyorum. Evet, yeni bir şey geldi. Değişiklik. Ee, burada gördüğünüz üzere şu yoktu. Bir, bu yoktu. Ee, normalde sadece Survivor'da vardı bu. Creative'de yoktu.
Bu da e, crafting table çalışma masası Creative'de yoktu. Yani açılmıyordu. Chest de yoktu. E, bunlar yenilikler. E, bunlar zaten işte e, aynı diyebiliyorum. Değişen bir şey yok. İşte kitaplar, büyüler. Aynısı. Değişen şeyler oldu. İsterseniz onu da gösterelim. Ee, özür dilerim, boğazıma bir şey takıldı. Ee, bu Minecraft'ı biliyordunuz. Minecraft. Bu e, chest'li Minecraft. E, bu da T N T'li Minecraft. Hemen şuradan çakmak alayım T N T'li. Bir de e, ray alalım. Raysız gitmez. Bunu da şunla yapalım. Şuraya bir yere yapalım arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen uçalım. Biraz düzlük bir yere gitmek istiyorum arkadaşlar. Şurası benim için uygundur. Evet, şuraya isterseniz bir yol döşeyelim. Şuraya döşeyelim. Evet arkadaşlar. İlk önce e, chest'li şeyi göstereyim size. Böyle bunun yanına gittim mi? E, şurada open işareti var. İçine açtım mı içine her şeyi koyabiliyorsunuz. Bakın koyuluyor. Gördüğünüz üzere işte bir daha girdim mi içinden alabiliyorsunuz bunları. Böyle bir iyiliği var bunun. Tabii ben bunu hemen kırayım. Bir dakika arkadaşlar. Ya, demek ki kırılmıyormuş arkadaşlar. Bunun da şeyini vereyim. T N T'liye, e, T N T'yi zaten biliyorsunuz, patlatma. Burada e, Ignite diye bir şey çıktı. E, bunun üstüne tıklarsanız işe yaramıyor çakmakla T N T'nin üzerine. Ignite'a tıklayacaksınız. E, gördüğünüz üzere şu an patlıyor. Gördüğünüz üzere her şey e, darmadağın etti. T N T'yi biliyorsunuz zaten. Yenilik olarak bu. E, hayvanlardan bir şey geldi. Bunu ben bilmiyorum. Hopper ne demekti? E, bir şuraya bir yol döşeyelim de. Hopper ne demekti onu düşünüyorum şu an. Open. Bu da chest gibi arkadaşlar. Hopper'ın ne olduğunu bilmiyorum. E, yorumlarda yazabilirsiniz ne olup olmadığını. İşte yenilik olarak bu. Sonra başka bir şey gelmedi herhalde. İşte bunlardan şunlardan yenilik geldi işte böyle. İşte böyle arkadaşlar.
Böyle bunlardan işte böyle göstermiş olduk. Hemen çıkalım. Çıkarsa arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün sizlerle Minecraft tanıttık. Daha değişik videolarla görüşmek üzere. Likelamayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.